Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerilim sürerken Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'ın Ankara'da önemli bir konuğu vardı. Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Kerim Veliyev, Orgeneral Gürak'ı ziyaret etti. İki komutanın gündeminde bölgesel ve uluslararası gelişmeler vardı.
Gayrimeşru Ermeni güçlerce Karabağ'da düzenlenen sözde seçimler, Azerbaycan-Ermenistan arasında bölgedeki gerilim.
Tabii bölgeyi sükunete davet etmekten başka çaremiz yok. Fakat tabii burada özellikle Hankent'te, Karabağ'da şu anda atılan bu adımlar doğru adımlar değil. Yani bunu kabullenmek mümkün de değil.
Türkiye bölgedeki tansiyonun düşürülmesine yönelik adımlar atıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la da telefonla görüşeceğini belirtti. Diplomasi trafiği sürerken Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Kerim Veliyev'le görüştü. Orgeneral Metin Gürak, Azerbaycan Genelkurmay Başkanı'nı Genelkurmay Başkanlığı'nda resmi törenle karşıladı. Her iki ülke milli marşlarının çalınmasının ardından Veliyev, onur kıtasını selamladı. Törenin ardından Genelkurmay Başkanı Orgeneral Gürak ve Azerbaycanlı mevkidaşı Veliyev karargahta görüştü. İki komutan, askeri alandaki ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulundu.